Anne ördek, göl kenarındaki yuvasında sabırla bekliyordu. Yumurtalarından birer birer minik, sarı gagalar çıkmaya başladı. Ama bir yumurta diğerlerinden çok daha büyüktü ve bir türlü çatlamıyordu. Sonunda büyük yumurta da çatladı. İçinden çıkan yavru, diğerleri gibi sarı ve pofuduk değildi. O, gri renkli ve biraz da sakardı. Diğer yavrular kıkırdayarak ona baktı. Çiftlikteki diğer hayvanlar da onunla dalga geçti. Tavuklar, "Ne kadar da farklı," diye gıdakladı hindi. "Yanımıza yaklaşma," diye kabardı. Zavallı yavru ördek çok üzülüyordu. Bir sabah, çirkin ördek yavrusu artık dayanamadı. "Beni kimsenin sevmediği bir yerde yaşamak istemiyorum," diye düşündü. Sessizce çiftlikten ayrılıp tek başına uzaklara doğru yola çıktı. Mevsimler geçti, soğuk bir kış geldi. Her yer bembeyaz karla kaplandı. Minik yavru çok üşüyordu ve karnı açtı. Sığınacak sıcak bir yer aradı ama bulamadı. Tam umudunu kaybetmek üzereyken iyi kalpli bir çiftçi onu buldu. Onu donmaktan kurtarıp sıcacık evine götürdü. Çiftçi ona yiyecek ve su verdi. İlkbahar geldiğinde yavru ördek büyümüş ve güçlenmişti. Artık çiftçinin evine sığmıyordu. Çiftçiye teşekkür edip yeniden göle doğru uçtu. Gölde süzülürken suyun üzerinde zarifçe yüzen bembeyaz kuşlar gördü. Onlara hayranlıkla baktı. Ne kadar da güzeller, diye düşündü. Keşke ben de onlara benzeseydim. Utanarak başını suya eğdiğinde sudaki yansımasını gördü. Gördüklerine inanamadı. O artık gri ve çirkin bir ördek yavrusu değildi. Tıpkı o hayran olduğu kuşlar gibi, uzun boyunlu, bembeyaz, güzel bir kuğuya dönüşmüştü. Diğer kuğular onu yanlarına çağırdı. Onu hemen aralarına aldılar. Artık yalnız değildi. Gerçek ailesini bulmuştu ve hayatının sonuna kadar onlarla birlikte mutlu bir şekilde yüzdü.